Ocağın birinde kapattığımız seralarımız Şubat ayının ilk haftasında tam randımanlı bir şekilde açmıştır. Bu kara kışın ülkemizde verdiği beyaz görüntünün nazarında Mersin Silifke ilçesinde Değirmendere köyünde erik seralarımız bembeyaz bir şekilde açmıştır. Ee, bal arılarımızın ve bambuz arılarımızın tozlaşmasıyla beraber eriklerimizin tutumuyla Mart ayının ilk haftalarında eriklerimiz verilecektir. Piyasaya sunulacaktır.
Kaç dönüm?
üç üç dönüm seramızda seramızdır. Ee, yaklaşık beş altı ton erik bekliyoruz.